Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte PES 2013 çekeceğiz. PES 2013'ü çeken Berzan Ertaş yanımda. Nasılsın Berzan Ertaş?
İyiyim.
İyisin. Bugün ne yapacaksın PES 2013'te?
Şimdi antrenman maçı yapacağım Beşiktaş'ta.
Free kick, penaltı falan çekecek misin?
Bilmiyorum ama uzaktan şut denemeleri deneyeceğim.
Evet, sana başarılar o zaman Berzan. Oyununa başlayabilirsin. İstediğin her şey var.
Gol.
Şimdi istediğin kadar da şey yapabilirsin. Başarılar sana. Bir dakika, ben şuraya oturayım da kamerayı yaklaştırayım. Yere oturarak. Tamam, böylesi daha iyi. Ya da ben kalkayım yere. Arkadaşlar. Bu videoya abone olursunuz belki arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Berzan mutlaka ister. Onu size söyleyeyim. Devam edelim.
Oo.
Benim çişim var bana. Bana benim çişim var.
He.
Evet, oyunu bir dakika durdurmamız lazım.
Motorumu da alayım. Motorumu da.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir kişi çıkmak zorunda. Her neyse. Tamam. Güzel sessizlik. Devam ediyoruz. Kusura bakmayın.
Yanlış girdim, pardon.
Yanlış bir şey yaptık. Her neyse. Bunu yerimde çeksem daha iyi olur. Şöyle alayım. Geldim arkadaşlar.
Böyle vurdum.
Ah, tamam. Berzan, videoyu ne zaman bitirmek istiyorsan söyleyebilirsin.
11 dakika oldu.
Evet Berzan. Free kick de yapabilirsin. Free kick yapmak istersen sana yardımcı da olabilirim.
1 dakika oldu bitir.
Ne?
1 dakika oldu bitir.
Anlaşıldı.
Uy.
Evet, istiyorsanız gerçek bir maç da yapabilirim. Sorun yok benim için. Bu serbest antrenmanı izliyorsunuz. Sıkıcı biraz. En iyisi ben gerçek maçı deneyeyim.
Gerçek maç. Tamam. Olur. Bak durduracağım ama 11.11'de. Söyleyeyim. Antrenman.
Bitir, bitir, bitir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar desene.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz.
Güzel bir antrenman oldu de.
Güzel bir antrenman oldu.
Haydi iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.
İyi günler ve iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.
Aynen. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen. Görüşürüz.